Haklar raporundan merhabalar. Bugün kameralarımızı Urfa'ya çeviriyoruz. Özak Tekstil işçilerinin direnişini konuşacağız. Şöyle bir kısa özet geçmem gerekirse Urfa Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan fabrikadaki işçiler Öziplik İş Sendikası'ndan istifa ederek BİRTEK-SEN'de örgütlenmeye başladı. BİRTEK-SEN üyesi bir kadın işçinin işten atılması üzerine işçiler 27 Kasım'da üretimi durdurarak direniş başlatmıştı. Şimdi bu sabah saatlerinde de fabrika önüne gelen işçiler jandarma barikatı ile karşılaştılar. Urfa'daki Özak Tekstil'de işçilerin direnişi 5. gününde devam ediyor. Biz de aslında bu yayını BİRTEK-SEN Genel Başkanı Mehmet Türkmen'le gerçekleştirecektik. Ancak kendisi şu anda savcılıkta konuyla ilgili işlemler devam ettiği için bu yayına katılamadı. Emek Partisi Antep Milletvekili Sevda Karaca yayın konuğumuz olacak. Yanında da işçi temsilcileri var. Sevda Hanım, hem size hem de işçi temsilcilerine teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için ve aslında hızlıca sormak istiyorum. Başta biraz özet geçmeye çalıştım ama Özak Tekstil'de neler yaşanıyor? Sizden dinleyebilir miyiz lütfen?
Biz de Urfa Organize Sanayi Bölgesi'nden, Özak Tekstil Direnişi'nden yayınımızı seyreden herkese selamlar gönderiyoruz. Bugün Özak Tekstil Direnişi'nin 5. günü. 5 gündür 500'e yakın işçi burada fabrika önünde, organize sanayi içerisinde insanca çalışma koşulları için ve kendi iradeleriyle seçtikleri sendikanın tanınması için büyük bir mücadele veriyorlar. Bu mücadelenin içerisinde hem yasaklar var, hem gözaltılar var, hem baskılar var ama bütün bunların karşısında işçilerin birliği var, dayanışması var, mücadelesi var. Bu 5 günlük süreç Özak Tekstil işçileri için de, Urfa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bütün işçiler için de ve Türkiye'nin dört bir tarafındaki işçiler için de çok büyük bir okul oldu. Neden direnişe çıktı işçiler? Özak Tekstil işçileri büyük bir baskı altında çalışıyorlardı. Korkunç hakaretlere, baskıya, tacize, şiddete maruz kalıyorlardı. Özellikle kadın işçiler adlarının bile söylenmediği türlü hakaretlere maruz kaldıkları çalışma koşulları altında direnmek durumunda kaldılar. Yani içeride çalışmak dışarıda direnmekten çok daha zordu gerçekten. Öziplik İş Sendikası'nın örgütlü olduğu bir fabrika, Özak Tekstil Fabrikası ve bu sarı sendika patronla el ele vererek adeta patronun bir sopası olarak işçilerin haklarını savunmak yerine patronun işçiler üzerindeki baskısının bir kontrol aracı haline gelmişti.
Özak Tekstil işçileri kendi iradeleriyle Birleşik Tekstil ve Dokuma İşleri Sendikası'na üye oldular. Geçtiğimiz haftalarda bununla ilgili bir toplantı gerçekleştirdiler ve içeride çalışan 700 işçinin büyük çoğunluğu Özak Tekstil'de BİRTEK-SEN'e üye olmuş oldu. Bunun üzerine içerideki baskıların artması ve bir kadın işçinin işten atılması sonrasında 5 gün önce direnişe başladı işçiler ve valilik yasağıyla karşı karşıya kaldılar.
Evet.
Bakın, bu valilik yasağı Urfa'da, organize sanayi bölgesinde ve kentin her tarafında fiili bir olağanüstü hal ilanı anlamına geldi. Ticari bütün faaliyetlerin serbestçe devam ettiği ama işçilerin tepesinden kuşun bile uçmasına izin verilmediği bir yasakla karşı karşıya kaldı işçiler ve bunun üzerine sendika başkanı ve sendika yöneticileri savcılık kararı bile olmadan, ki bunu da bugün öğrendik, Mehmet Türkmen tam da bununla ilgili bir suç duyurusunda bulunmak üzere şu an adliyede, savcılık talimatı bile olmadan burada jandarmanın kendi kendine aldığı bir kararla burada kolluk güçlerinin resmen kendi böyle keyfiyetiyle gözaltına alındılar ve işçilerin burada dirayetli duruşu ve birliklerini bozmaması karşısında da gözaltılar son buldu ve ertesi günde yasak devam etti direnişin dördüncü gününde.
Evet.
Direnişin dördüncü gününde yine tomayla, gazla, suyla müdahale edeceklerini, bu direnişin yasak ilan edildiğini ifade etti burada kolluk güçleri. Buna rağmen işçiler, Özak Tekstil işçileri direnişlerine devam ettirdiler. Bugün 5. gün. Bugün bir hukuksuzluk daha yaşandı.
Evet.
Bugün Özak Tekstil patronu başka bir firmanın ismini kullanarak İşkur üzerinden içeriye, fabrikaya işçi sokmaya çalıştı. Bugün işçi arkadaşlarımız İşkur'u bu görüşmesine dahil oldular ve orada başvuru yapan işçi arkadaşlarla konuştular. Burada müthiş bir işçi dayanışması var. Oraya başvuru yapan bütün işçiler durumu anladıktan sonra, buradaki direnişin nedenlerini anladıktan sonra işçilerin yanında olacaklarını ifade ettiler ve içeriye girmediler. Ama biz şunu çok iyi biliyoruz hala, bunu gözlemliyoruz. Bununla ilgili de aynı zamanda gerekli işlemleri başlattık. Hala buraya özel araçlarla işçi sokulmaya çalışılıyor.
Peki Sevda Hanım,
Hala bu başka fabrikalara gönderiliyormuş gibi işçiler Özak fabrikası içine sokulmaya ve burada direnişe rağmen direniş kırılmaya çalışılıyor. Burada hukuksuzluğun her türlüsü 5 gün içerisinde yaşandı.
Peki Sevda Hanım, şu ana kadar işten atılan işçi sayısı nedir?
Burada işten atılan işçi yok. Çünkü işçiler sendikalaştılar ve sendika üyesiler. Buradaki direniş işçilerin sendikalarının tanınma mücadelesi. Patron sürekli olarak işçileri tazminatsız bir biçimde işten atmakla tehdit ediyor. Tutanak tutmakla tehdit ediyor. Zararlarının tazmini konusunda işçilere tazminat davası açmakla tehdit ediyor. Ama yaptığı her şeyin hukuksuz olduğunu gayet iyi bildiği için yaptıklarının aslında hukuksuzluğu konusunda işçi arkadaşlarımızın elinde pek çok bilgi ve belge olduğu için bu konuda yaptığı tehditlerin henüz fiiliyata dökmüş durumda değil.
Peki siz bir görüşme yapabildiniz mi? Bu noktada bir görüşme yapıldıysa neler konuşuldu? Orada, o noktada işverenin tavrı nedir?
İşçi temsilcisi arkadaşlarımız dün Özak Tekstil firmasının yetkilileriyle bir görüşme gerçekleştirdiler. Bu görüşmede işçilerin en temel talepleri olan 3 talebi onlara ilettiler. Birinci talep bu fabrikaya BİRTEK-SEN üyesi işçilerin sendikalı olarak sendikalarının tanınmasıyla birlikte girmesi. İkinci talep işten atılan arkadaşlarının işe geri alınması. Üçüncü talep ise direnişte oldukları süre içerisinde herhangi bir hak kaybına uğramadan bu fabrikanın içerisinde çalışmaya devam etmeleri. Bu görüşmede iki talepleri kabul edildi. Ancak işten atılan arkadaşlarının işe geri alınması konusundaki talepleri kabul edilmedi. Dolayısıyla işçiler bir oylama yaptılar ve bu oylamada direnişe devam kararı çıktı. İşçiler burada direnişe devam ediyorlar.
Peki Sevda Hanım, şimdi Özak Tekstil aslında bir yandan da dünyaca ünlü Levi's markasına üretim yapıyor. Bu noktada Levi's'le bir iletişim kuruldu mu?
Şimdi Özak Tekstil patronu teşvik üstüne teşvik almış olan bir patron ve bu teşviklerin usulsüzce üstelik de pek çok suçla birlikte alındığına ilişkin BİRTEK-SEN Sendikası belgelerle durumu ortaya koydu. Bununla beraber bu fabrika çok büyük markalara çok büyük miktarlarda aynı zamanda iş yapan bir firma ve biz çok iyi biliyoruz ki adı geçen bütün bu namlı firmalar bu tür iş yerleriyle, bu tür fabrikalarla bir şey yaptığında, bir anlaşma yaptığında işçi haklarının korunması, özellikle kadın işçilerin hakları bakımından da bir teminat verilmesi gibi çeşitli şartlar koşuyorlar. BİRTEK-SEN Sendikası da biz de Emek Partisi olarak aynı zamanda uluslararası sendikalar birliklerine, bu konuda kampanyalar yürüten gruplara, bu büyük firmaların birlikte iş yaptığı bütün firmalara ve şirketlere buradaki durumun, buradaki baskının, tacizin ve şiddetin belgeleriyle ortaya konmasını sağladık. BİRTEK-SEN Sendikası bu konuda ayrıca görüşmeler talep etti.
Konu Levi's'ın masasının önünde. Burada bir denetim yapılması gerekiyor ve bu denetimin sonucunda aslında burada yaşanan bu korkunç çalışma düzeninin, bir kölelik düzeninin var olduğuna ilişkinde bütün belge ve bilgilerin ışığında, karşılığında Özak Tekstil patronunun yaptıklarının hesabının sorulması gerekiyor. Bu noktada da hem sendikanın hem bizlerin girişimleri elbette var. Ayrıca uluslararası sendikalardan da, işçi dostlarından da, pek çok kurum ve kuruluştan da Özak Tekstil işçilerinin sesinin duyulması için dünya çapında bir kampanya da başlatılmış durumda ve bu kampanyanın hedefine ulaşabilmesi için birincisi Özak Tekstil işçilerinin mücadelesinin diri kalmaya ihtiyacı var. Burada işçi arkadaşlarımızın her biri bu dirayeti göstermek üzere her sabah buradalar. Akşama kadar da burada bekliyorlar. Burada durum gerçekten oldukça iyi. Ama Özak Tekstil işçilerinin sesinin duyulması için başka yerlerden de, bu fabrikanın dışından da sesin gelmesi gerekiyor ki bu ses yükselsin, Levi's'a kadar gitsin ve Özak Tekstil patronu yaptıklarının hesabını versin.
Peki Sevda Hanım, yanınızda biliyorum işçi temsilcileri de var, işçiler de var. Onlara da biraz söz hakkı versek ne söylemek isterler?
Elbette.
Merhabalar.
Merhaba, ben Özak Tekstil elemanlarından Funda Bakış. Aynı zamanda BİRTEK-SEN temsilcilerinden birisi.
Evet.
Burada yaşadığımız çok ciddi bir olay oldu. Bir arkadaşımız haksız yere işten atıldı. İşten atılmak üzere çıkarılan arkadaşımızın arkasında BİRTEK-SEN elemanları, BİRTEK-SEN işçileri birlik oldu ve bu direnişe başladı. Bugün direnişimizin 4. günü, 5. günü ve direnmeye devam edeceğiz.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Hem Sevda Hanım'a teşekkür edelim, hem de elbette orada işçi temsilcileri var. Onlara da teşekkür edelim söz hakkı aldıkları için.
Biz de teşekkür ederiz. Sesimize ses olun.
Peki. Çok teşekkürler tekrar. Özak Tekstil'de üyesi olduğu BİRTEK-SEN'den istifaya zorlanarak Özitlik işe üye yapılmak istenen kadın işçinin işten çıkarılması sonrası başlayan direniş 5. gününde devam ediyor. Emek Partisi Antep Milletvekili Sevda Karaca yayın konuğumuzdu. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.